Herkese merhaba. Bugün en karmaşık güvenlik sistemlerini bile tek bir zayıflıktan, evet tek bir zayıflıktan faydalanarak aşabilen bir konuya dalıyoruz: İnsan. Konumuz kodları değil, insan psikolojisini hackleme sanatı olan sosyal mühendislik. Şimdi, bu senaryo size de tanıdık geldi, değil mi? Patronunuzdan gelen o acil e-posta, o an hissettiğiniz baskı, o aciliyet duygusu. İşte tam o anda büyük ihtimalle hiç farkında bile olmadan bir sosyal mühendislik saldırısının tam ortasındaydınız. Yani sosyal mühendislik dediğimiz şey öyle dijital bir kalenin duvarlarını yıkmaya çalışmak gibi bir şey değil. Hayır, hayır. Asıl olay ne biliyor musunuz? İçeriden birini kandırıp ana kapının anahtarını size kendi elleriyle vermesini sağlamak. İşte tam da bu yüzden biz buna insan hackleme sanatı diyoruz. Aslında bu aldatma sanatı, inanın insanlık tarihi kadar eski. Yeni olan hiçbir şey yok. Sadece oyun alanı artık dijital. Gelin şimdi bu sanatın zaman içinde nasıl evrildiğine, nasıl kılık değiştirdiğine şöyle bir bakalım. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Yani insanı asıl şaşırtan şey ne biliyor musunuz? Antik Yunan'daki o meşhur Truva atından günümüzün ultra karmaşık siber saldırılarına bütün araçlar, bütün yöntemler değişmiş ama hedef hiç değişmemiş. Hedef her zaman ama her zaman insan. Saldırganlar da aynen böyle düşünüyor. Şöyle bir düşünün. Neden aşılamaz görünen dijital duvarlarla aylarca, hatta yıllarca uğraşasınız ki? Çok daha kolay bir yol var. İçeriden birini size kapıyı açması için ikna etmek. Bu çok daha hızlı, çok daha etkili. Çünkü unutmayın, en güçlü güvenlik zinciri bile her zaman en zayıf halkası kadar güçlüdür. Ve o halka çoğu zaman insan faktörüdür. İşte modern bir saldırı aynen böyle titiz bir planlama gerektiriyor. Bakın, saldırgan adeta bir avcı gibi çalışıyor. Önce LinkedIn'den, sosyal medyadan hedefini bir güzel araştırıyor. Sonra mükemmel yemi hazırlıyor, sahte bir kimlik yaratıyor. İlk teması kurarken belki de hedefinin en sevdiği çaydan bahsederek o kişisel bağı kuruyor, o samimiyeti yaratıyor. Güven bir kere kazanıldı mı? İşte o zaman sabırla en doğru anı bekliyor. Hani herkesin gardının düştüğü, haftanın yorgunluğunun çöktüğü o cuma öğleden sonrası var ya, tam o anda o masum görünümlü PDF gönderiliyor ve tuzak kapanıyor. Peki ama nasıl oluyor da bu saldırganlar insanları bu kadar kolay tuzağa düşürebiliyor? Sırları ne? Gelin şimdi onların o meşhur oyun kitabını şöyle bir aralayalım ve kullandıkları psikolojik taktiklere daha yakından bakalım. Saldırganların elinde farklı durumlar için farklı yemler var, öyle düşünün. Bazen hani denize ağ atar gibi binlerce kişiye aynı anda genel oltalama e-postaları gönderiyorlar. Biri takılırsa ne hala. Ama asıl tehlikeli olanı bu değil. En tehlikelisi sadece ve sadece size özel olarak hazırlanmış, kişisel bilgilerinizi içeren, adeta bir terzi elinden çıkmış gibi duran hedefli oltalama saldırıları. İşte onlardan şüphelenmek gerçekten çok zor.
Bütün bu saldırıların işe yaramasının asıl sırrı, inanın bana, teknolojide değil, sır tamamen psikolojide gizli. Çünkü bu yöntemlerin hepsi beynimizin öngörülebilir çalışma prensiplerini, bizim zaaflarımızı kullanıyor. Gelin şimdi bu psikolojik tetikleyicilerden en güçlü olanlarına bir göz atalım. İşte karşınızda en klasik ama belki de en etkili tuzak, otorite. Sadece bir anlığına düşünün. Patronunuzdan veya çok üst düzey bir yöneticiden geliyormuş gibi görünen, başlığında kocaman acil yazan bir e-posta. O anki baskıyla bir otorite figüründen gelen talebi sorgulamak ne kadar zor, öyle değil mi? İşte saldırganlar da tam olarak bizim bu çekingenliğimize, bu hayır diyememe halimize oynuyor. Veya bir diğeri kıtlık ve aciliyet hissi. Hani şu meşhur sınırlı süreli teklif ya da sadece birkaç adet kaldı gibi ifadeler var ya, bunlar beynimizin mantık devresini resmen bypass edip doğrudan panik butonuna basıyor. Amaç ne? Amaç size düşünecek, sorgulayacak bir saniye bile bırakmadan o linke tıklatmak. İşte bir saldırgan tam da bu taktikle bir çalışanı bütün güvenlik protokollerini atlamaya ikna edebilir. Hem de çok kolay bir şekilde. Ve belki de en sinsi taktik bu. Samimiyet ve beğeni. Neden mi sinsi? Çünkü doğamız böyle. Bize benzeyen, bizimle aynı şeylere gülen, bize iltifat eden insanlara anında güveniriz. İşte bir saldırgan sizinle ortak bir ilgi alanı bulduğunda ya da ne bileyim basit bir şaka yaptığında aslında o dijital duvarlarınızı falan değil, direkt zihninizdeki savunma duvarlarını indirmiş oluyor. Peki, tamam. Bütün bu psikolojik hileler teoride kulağa akıllıca geliyor ama pratikte ne kadar yıkıcı olabilir ki? Gelin şimdi tarihin en büyük, en ses getiren dijital soygunlarından birkaçına bakalım da görelim. İlk durağımız Toyota. Saldırının yöntemi o kadar basit ki insan şaşırıyor. İş e-postası sahtekarlığı denilen bir yöntem. Yani ne yapmışlar? Sadece bir yöneticinin ya da bir iş ortağının e-postasını taklit etmişler. O kadar. Ama sonuç? Sonucu hiç de o kadar basit olmadı. Rakam bu. Tam 37 milyon dolar. Bir anlığına düşünün. Bu devasa para karmaşık bir virüsle, böyle filmlerdeki gibi bir hackleme operasyonuyla falan çalınmadı. Hayır, sadece bir çalışanın sahte bir e-postadaki banka bilgilerini doğru sanmasıyla buharlaştı. Sadece tek bir e-posta. Peki buradan almamız gereken ders ne? Çok ama çok net. Özellikle konu para transferi gibi kritik bir şeyse e-mail'e asla ama asla %100 güvenilmez. Altın kural şu. Gelen talebi mutlaka farklı bir kanaldan, yani mesela bir telefon açıp teyit etmek zorundasınız. O 5 dakikanızı alacak basit bir telefon görüşmesi şirketi milyonlarca dolarlık bir felaketten kurtarabilirdi. Sıradaki vakamız daha da sansasyonel, daha da büyük. 2020'deki o meşhur büyük Twitter saldırısı. Bu sefer hedef tek bir şirket değildi, tüm dünyaydı. Düşünün, Barack Obama'dan Elon Musk'a kadar dünyanın en tanınmış isimlerinin hesapları bir anda bir Bitcoin dolandırıcılığının piyonu haline geldi.
Ve sonuç? Sadece birkaç saat içinde 100 bin dolardan fazla para toplandı. Ama inanın bana, rakamın kendisinden çok daha korkutucu bir şey var. Saldırının ne kadar hızlı yayıldığı ve dünyanın en güçlü, en güvenilir seslerinin bile nasıl bir anda susturulup ele geçirilebildiği. İşte bu gerçekten ürkütücüydü.
Bu vaka acı ama çok önemli bir gerçeği hepimizin yüzüne vurdu. Milyarlarca dolarlık bir teknoloji devi olsanız bile en büyük güvenlik açığınız kendi çalışanınız olabilir. Neden mi? Çünkü en pahalı, en karmaşık dijital kilitlerin hiçbir anlamı kalmaz eğer içeriden biri kandırılıp anahtarı kendi elleriyle teslim ederse.
Peki, tamam. Bütün bu korkutucu örneklerden sonra akla ister istemez şu soru geliyor. Biz kendimizi nasıl koruyacağız? Tamam, sorun bu. Peki çözüm ne? İşte şimdi en önemli bölüme geldik. Kendi dijital kalkanımızı nasıl inşa edeceğimize. İşte bu liste sizin kişisel siber güvenlik kontrol listeniz gibi düşünebilirsiniz. Ama hepsinin temelinde yatan tek bir anahtar kelime var. Sağlıklı şüphecilik. Yani gelen her e-postaya, her mesaja bir an durup kendinize şunu sorun. Bir saniye ya, bu gerçekten mantıklı mı? Eğer en ufak bir şüpheniz varsa teyit etmek için telefonu elinize almaktan sakın çekinmeyin. Ve tabii ki mutlaka ama mutlaka çok faktörlü kimlik doğrulama kullanın. Bu sizin en basit ama en etkili savunma hattınız olacak. Unutmayın, artık soru acaba bir gün saldırıya uğrar mıyım değil, soru şu. O gün geldiğinde ben ve ekibim ne kadar hazırlıklı olacağız? Çünkü en güçlü savunma teknolojiden değil, bilgi ve farkındalıktan gelir. Umarım bu küçük analiz dijital dünyada atacağınız adımlarda size bir kalkan olur.